Maşallah iyi korunuyorsunuz.
Padişahımız efendimiz sağ olsunlar. Şeyh Hamza öldürüldükten sonra korumaları artırdılar. Hayırdır bu saatte?
Size bazı havadislerim var.
Ne oldu? Yoksa kötü bir havadis mi?
Havadisi nasıl karşılayacağınıza bağlı. Bu gece Şeyh Yahya El-Said'in canına kastettiler.
Yoksa
Yok, hayır. Şeyh kurtuldu.
kimdir bunlar? Bizden ne isterler?
Siz daha iyi bilirsiniz elbet. Bu timsal, şeyhi olduğunuz Nesatilerin timsali çöl kartalı. Savaşçıya cesaret verdiği söylenir. Bu gece şeyhi öldürmeye teşebbüs eden şahsın boynundan kendi ellerimle aldım.
Çölü bilir misin Kadı Efendi? Sonsuz bir hiçlik. Hiçliğe asla sahip olamazsın.
Bu işin ardında öyle ya da böyle sen var isen ortaya çıkartırım bilesin. Ha. Hiçlik bizim için son değil başlangıçtır Ebu Felat. Mesele hiçliğe sahip olmak değil. Mesele hiç olmaktır.
Ne demek istersin Kadı Efendi?
Hiç.